Pekala, bütün günümü aldı ama kayda dönüştürdüm. Ve şimdi onu yavaşlatıp zihin kontrolü teorimizin doğruluğunu görebiliriz artık. Zihin patlamasına hazır ol.
Çal bakalım, dinliyorum. Kutsal makarna. Şimdi bir anlamı var işte.
<laughs> Biliyordum. İşte bu zihin kontrolü. Aa, hayır, Wendy'yi kurtarmalıyım.
Sonunda bir ergenin yüzüne yumruk atmak için iyi bir nedenim var.
Beyni o şarkıyla iyice yıkanmadan önce Wendy'yi uyarmalıyız.
Trafik kuralları göz ardı edilmeye hazır olun.
Araç giremez.
Yo.
Wendy, dur. Robbie sana yalan söyledi.
Dipper?
Tipik Bay Pines.
Sen bana Bay Pines diyeceksin.
Ne? E zaten öyle söyledim.
Bak Wendy, şunu dinlemelisin. İşte mesaj burada. Yemin ederim.
Hadi ben camı kapatayım.
Bekle, bekle. İşte.
Büyü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.